Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok özel bir tarif sunacağım. Tarifimizin ismi kiremitte kaşarlı köfte. Şimdi malzememiz ekranda oynatılıyor. Arkadaşlar malzememizi sizler için açıklama kısmına da ekledik. Şimdi malzememizi ekliyoruz. 1 su bardağı ekmek, 1 çay kaşığı tuz. O isteğinize bağlı. Aynı şekilde 1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, aynı şekilde 1 çay kaşığı kekik, 1 tane yumurta, 1 adet soğan.
Başlarsın. Hazır olduğunda başla.
Evet arkadaşlar, ilk başlarken söylemeyi unuttum. Kıymamız 400 gram yarım yağlı dana kıyma. Şu an hazır kıymamız 1 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar kıymamızı yaklaşık 1 saat dinlendirdik. Şimdi gerekli olan malzemeler. Her evde bulunan bir adet kavanoz kapağı, bir parça yağlı kağıt, kaşarımız, bıçak, çatalımız. Ben köftemizin içine kaşarımı rendelemeden koyacağım parça halinde.
Başla.
Arkadaşlar şu an köftemizi hazırlamaya başlıyoruz. Bir parça kıymamızı aldıktan sonra kapağın üstüne koyuyoruz. Sonra bir parça kaşar peyniri, sonra üstünü kapatıyoruz.
Sonra tabağımızı koyuyoruz. Çatal yardımıyla hafiften böyle hem şekil olsun, fazla bastırmadan. Tamam. Tamam. Arkadaşlar köftemiz hazır. 1 saat dinlendikten sonra görüşmek üzere. Peki. Arkadaşlar köftemizi yaklaşık 1 saat dinlendirdik. Şimdi sotelemeye geçeceğiz. Yaklaşık yarım çay bardağına biraz ayçiçek yağı atıyoruz. Arkadaşlar dinlenmeye geçmeden önce streçlemeyi unutmayınız. Soteledik. Şimdi bir parça tereyağı, çömleklerimizi altına yağlıyoruz. Fazla değil. İsterseniz fazla tereyağı sürebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Arkadaşlar şimdi fırınımızı ayarlarını size söylüyorum. Yaklaşık 5-10 dakika fırınımızı ısıttık. Gördüğünüz gibi 180 derece. Arkadaşlar fırınımız hazır. Yaklaşık 5-10 dakikaya yakın ısıttık. Şu an şöyle ortalı bir şekilde koyuyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, köftemizin yanına soğanlarımızı, biberlerimizi, domateslerimizi pişireceğiz. Evet arkadaşlar, köftemiz pişti. Üzerlerine birer parça tereyağı. Evet arkadaşlar, köftelerimiz hazır. İsterseniz şu an bakın ne güzel. İsterseniz hafiften şöyle birazcık daha kaşar peyniri koyabilirsiniz. Arkadaşlar kiremitte köftemiz hazır.
Pilavımızla beraber. Afiyet olsun. Arkadaşlar videomu beğenip abone olursanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Esenlikle kalın.